Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, dersimizin konusu dersimizin konusu cehen, cennet ve cehennemin adresidir. Evet, bakın bunu Allah diyor. Allah Nisa suresi ayet on dörtte bakın Allah'ımız ne diyor? Estağfirullah. Ve men yasillah ve Resul. Kim Allah'a ve Resulullah'a isyan ederse, kim Allah'ın ve Resulullah'ın şeriatına tabi olmazsa, Allah ve Resulullah'ın anayasasına tabi olmazsa, Allah'ın Allah'ın ve Resulullah'ın Kur'an'ına, dinine, şeriatına sahip çıkmazsa, beşeri kanunları kabul ederse, arkasında giderse, kabul ederse, severse, bakın Allah'ımız ne diyor? Bunlar Allah'a isyan etmişler. Ve yetteadde hududahu. Bunlar Allah'ın hududunu aşmışlar. Allah'ın sınırlarını aşmışlar. Allah demiş şeriat, onlar demişler kanun. Onlar demiş, Allah demiş ki İnil hukmu illa lillah. Hüküm, hakimiyet benimdir diyor demiş. Onlar hakimiyet milletindir diyorlar. Bakın Allah diyor ki ben böyle insanları ne yapacağım biliyor musun? Yudhilhun naren haliden fiha. Ben onları cehennem ateşine atarım. Onlar cehennemden ebedi olarak yanacaklardır. Ve lehu azabun muhin. Beşeri kanunları seven, kabul eden, arkasına giden diyor onlar için elem verici, rezil edici bir ateş vardır diyor Allah'ımız Kur'an'ında. Bakın Allah ve peygamberin emriyle, dedikleriyle cehennemin, cehennem ateşine giden insanları söylüyorum. Allah ve peygambere isyan eden namaz kılmıyorsa, İslam şeriatını kabul etmiyorsa, İslam'ın şartlarını yerine getirmiyorsa, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyorsa, demokrasi, laik, hukuk kanunları benim kanunlarımdır ve bu hukuk beşeri kanunları ve beşeri devletleri kabul ederse, severse, keyfi olarak arkasından giderse bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Allah'ın kırmızı çizgisidir. Bu insanlar Allah'ın hududunu aşmışlar ve Allah kendi haddini aşmışlar. Allah diyor ki ve yette'de hududahu yudkhilhum naren haliden fiha. Ben onları cehennem ateşine atacağım. Onlar orada ebedi yanacaklardır. Evet, ve lehu azabun muhin. Onlar için elem verici ve rezil edici bir ateş vardır. Bakın Allah'ımız diğer bir ayet-i celilede ne diyor?
Evet, Furkan suresi ayet bir ikide ne diyor Allah'ımız? Tebârekellezî nezzelel furkan alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Allah diyor, Allah, biz bu Kur'an'ı bütün dünya ve alemlere şeriat olarak, kanun olarak, anayasa olarak gönderdik. Korkutucu, korkutucu olsun diye diye kulum Muhammed'e indirdik. Allah ne kadar yüce, ne kadar güçlü, ne, ne kadar kuvvetli bir Allah'tır. Evet, bakın bakın Allah'ımız ne diyor? Allah öyle büyüktür ki Allah bütün kainat, dünya, ins ve cinler diyor. Allah Allah'ın katında, Allah'ın katından, yani dünyanın, kainatın büyüklüğü Allah'ın büyüklüğünün yanında bir yumurta kadardır diyor. Allah bir şeye yok dediyse yok olur, var dediyse var olur. Evet, Allah bir saniyede dünya ve ins ve cinleri yok edecek güçtedir. Ey zalim dünya, Allah hakim benim diyor. Sen yok, sen diyorsun ki hayır, sen değilsin, benim diyorsun. Böyle büyük, böyle güçlü bir Allah'a ne cesaretin karşı çıkıyorsun? Bakın Allah ne diyor? Estaizu billah. Ellezî lehu mulku semâvâti vel ard. İyi biliniz ki ey zalimler, yer ve gökler, yer ve gökler içerisinde ne varsa Allah'ındır. Allah yaratmıştır, Allah'ın. Senin değildir, senin de sen yaratmamışsın. Evet. وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ. Allah, Allah hiçbir evladı doğurmamış ve doğuramamış. Allah mülkünden, bu kainat mülkünden hiçbir ortağı yoktur. Evet. Lehu şerikun fil mülk. Yer ve gökler, yer ve gökler arasındakilerin içinden Allah'ın ortakları yoktur. Allah kabul etmez ortaklığı. Allah hüküm benimdir diyor. Allah hüküm hakimiyet Allah'ındır. Allah, Allah ve halaka kullu şeyin fekadderu takdira. Allah her şeyi yaratmış, her şeyi, dünya ve ahireti yaratmış, insan cinleri yaratmış, onlara sevk idrak etme yönü beyan etmiştir. O Allah ki gökleri ve yerleri, hüküm, yerlerin hükümdarlığını onundur. Yer ve göklerin hükümdarlığını onundur. Hüküm hakimiyet onundur. Mülkünden hiçbir ortağı yoktur.
Her şeyi yaratan, kainata yön veren ve ins ve cinleri sevk idare eden Allah'tır. Allah'ın hakkıdır. Allah yarattığı ins ve cinleri kainata yön vermiştir zaten. Kur'an göndermiştir, yön vermiştir, yön vermiştir, tayin etmiştir. Her şeyi Allah'a boyun eğmiştir. Evet, Allah'ın emrettiği gibi görevlerini yapacaktır. Herkes, bakın, Allah'ın Allah'ın hazinesinden yiyip içiyorsun, nefes alıp veriyorsun, Allah'a isyan ediyorsun, bir köpek kadar da olmuyorsun. Bakın, bakın değerli ey insanlar, bir insan bir köpeğe yedirir, içtirir, o köpek o, o sahibinin evine, evini korur ve hayvanları korur. Sahibine itaat eder. Değil mi? Sizler bir köpek kadar olmuyorsunuz. Allah hüküm, hakimiyet benimdir diyor. Sizler hayır, hüküm, hakimiyet bizimdir diyorsunuz. Cehennem ateşi ağzını açmış bekliyor. İsyan edenler, hakimiyet kimindir? O, o zaman göreceksiniz ey zalim dünya. Görmüyorsunuz ki ayı, güneş, yıldızlar Allah'ın emrettiği gibi ceyran ederler. Ayı, güneş sizlere hizmet ediyor. Güneşin olmadığı bir yerde yaşantı olmaz değil mi? Bu Allah'a isyan edenler bir merkep kadar da olmuyorsunuz. Bir merkep, sah- bir merkebin sahibi merkebe yedirir, içtirir. O merkep o kendi sahibine itaat eder ve onu sırtına bindirir, gezdirir. Onun yükü taşır ve sahibi yüklediği zaman da kıpırdamaz. Diyor ki benim benim sahibim eziyet olmasın diye sahibine itaat eder. Ey, in, ey Allah'a isyan edenler, bir merkep kadar olmuyorsunuz. Görmüyorsunuz inek, koyun, geçi sahibine hem yününü ve hem sütünü hem etini veriyor değil mi? Saydığım bunların hepsi sahibine itaat ediyorlar. Sahibinin emrine girmişler. Ey cehennem yolcuları, zalimler, Allah'a itaat etmiyorsunuz. Allah'a ortak koşuyorsunuz. Bakın Allah ne diyor? Allah ne diyor? Allah diyor ki inil hukmu illa lillah. İsterseniz istemezseniz. Yer ve gökler, dünya ve ahiretin hükmü, hakimiyeti bana aittir. Sen ne diyorsun ey zalim? Evet.
Allah'a ortak koşuyorsun, Allah'a ortak olmuşsun. Ortaklık demek, ey zalimler, ortaklık demek yarısı sana yarısı bana demektir. Ey zalimler, sizler Allah'a hainlik yapıyorsunuz. Çok aldınız, Allah'a az verdiniz. Allah'a az veriyorsunuz. Sadece göklerin hak kanunlarını, hükümlerini Allah'a verdiniz. Vallahi billahi bu ortaklığı Allah kabul etmez. Sizin gibi zalim ortaklarını cehennem ateşine atar, ebedi olarak cayır cayır yakacaktır. O cehennem ki Allah hadisi kutsi'de yemin ediyor. Diyor ki ben büyüklüğüme yemin ederim ki eğer ben cehennem ateşine attığım insanları cehennem ateşine çıkarıp dünya ateşine koyarsam onlar o dünya ateşinin içerisinden ipek yataklar içerisinden istirahata geçerler. Ey Allah'ın ortakları, Allah kendi ortaklarını o cehenneme atacak, orada cayır cayır yaka, sizi yakacaktır. Ey Allah'ın ortakları, sizler so, sizlerin son durağı olan cehennem ateşi için bakın Resulullah ne diyor? Cehennemde yanan insanların bir damla kan, bir damla iri ve kanı bir denize düşerse kokusundan, ısısından o denizden bir canlı kalmayacaktır. Ölürler. Ve Resulullah diğer bir hadis-i şerifinden devam ediyor. Cehennemde Cehennemdeki insanlara elbise giydiriyor, ateşte elbise giydiriyorlar. Allah'ın Resulü diyor ki o elbiselerin bir atleti bir beldenin ortasına asılırsa, yani bir şehrin ortasına asılırsa, o cehennem cehennemde giydiği o, o atleti İstanbul'un ortasına asılırsa ısısından, kokusundan bir ruhlu orada kalmayacaktır. Hepsi ölecektir diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ey hakimiyet milletindir diyenler, biz şeriatı kabul etmiyoruz diyenler, ey demokrasi, laik, beşeri, tağuti kanunlar ve bu şirk mahkemelerini kabul edenler, sevenler, arkasından keyfi olarak gidenler, böyle bir cehennem ateşinde nasıl dayanacaksınız? Vallahi billahi bundan zerre kadar bir şüphe yoktur. Bunu Allah diyor Kur'an'ından, peygamber diyor bunu. Yüzlerce ayet ve hadisler mevcuttur. Kur'an ve sünnet elimizdedir. Ey alim ve hocalar, itirazınız varsa buyurun, kitap ve sünnet elimizdedir. Bütün alimlere diyorum ki kaynak vermeye hazırım. Değerli Müslümanlar, bu elem verici cehennem ateşinden kurtulmanın tek bir yolu vardır. Tevbe etmektir, Allah'a dönmektir, pişman olmaktır. Ya Rabbi ben piş ben bilmeyerek bu beşeri kanunları, tağuti ve ve bu şirk kanunları, tağuti sistemleri kabul ettim, sevdim, pişmanım, keşke yapmasaydım. Bundan sonra sana söz veriyorum, val, ver, veriyorum. Bundan sonra sana söz veriyorum. Evet, evladımı öldürenler kadar bu beşeri kanunlardan kalbimden boz ederim. Dedikodu çıkartmam. Kimseyi birbirine saldırtmam. Kalbimden boz ederim. Red ederim. Senin şeriatını, Kur'an'ını, peygamberini, evet canımdan, malımdan, her şeyimden daha çok severim, kabul ederim. Beni affet Allah'ım. Allah samimi bir tevbeyle şirki de affeder. Allah söz vermiştir, affeder. Allah tevbe eden kullarını çok sever. İkinci cehennem ehli olan kadınlardır. Yarı çıplak ve dar elbise giyen, vücut hatları, be, vücut hatları, kol, evet boyun, kol, altı, göğüs, kalça, bacak bölümleri zerre kadar belli edecek şekilde dar elbise giyip çarşılardan, erkek ortamlarından kıvrana kıvrana gezen kadınlar, onlar diyor cehennemliktir diyor Allah ve Peygamber. Bakın Allah'ın Resulü o kadınlar hakkında ne buyuruyor? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sınıfan min ehli nar lem erahuma. İki sınıf insan cehennemliktir ama ben onları görmüyorum diyor. Benden sonra gelecekler. Ya Resulullah onlar kimlerdir? Nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. Onlar diyor yarı buçuk çıplak ve dar elbise giyen, vücut hatları belli edecek şekilde çarşılarda erkek ortamlarından kıvrana kıvrana gezen, kendileri erkeklere meyil, erkekleri kendilerine meyil eden kadınlardır diyor. Bakın Resulullah ne diyor? La yedhulnel cennete. Onlar cennete giremezler kesinlikle. Ve la yecide rihaha. Cennetin kokusunu dahi alamazlar diyor İslam peygamberi. Bacılarım, annelerim, cennet sizin, sizler de cennet için yaratılan, yaratılan annelersiniz sizler, kadınlar, bacılar, anneler. Sizler cehenneme, sizleri cehennem ateşine götüren o dar elbiseyi giymeyin. O güzel vücutlarınızı kocalarınızı dışında kimseye göstermeyin. Sizler kocalarınızın kutsal emanetisiniz. Vücut hatları belli etmeyecek şekilde geniş bir elbise giyin. Allah'ın emirlerini yerine getirin. Cennete girin. Ebedi keyf zevku sefaları sürün. Cehennem ateşinden dayanamazsın bacılarım, annelerim. Ateşte can dayanmaz. Bacılarım, vallahi billahi, vallahi billahi Allah ve Resulullah bu Kur'an diyor, ben demiyorum.
Evet. Ayet, binlerce ayet ve hadisler mevcuttur. Evet, böyle dar elbise giyen yarım çıplak kadınlar cehennemlik diyor Allah ve Resulullah. Bundan şüphe yoktur. Diğer bir cehennem ehli olan bakın Allah'ımız ne diyor? Ey namaz kılmayan insanlar, Allah, bakın namaz kılmayanların hakkında Allah'ımız ne diyor? Estaizu billah, munibine ileyhi ve tekuhu. Ey insanlar, hep birlikte bana yönelin. Hep birlikte bana dönün. Hep birlikte bana itaat edin. Benim yasaklar, emir ve yasaklarıma girin. Benim şeriatımı kabul edin. Benim Kur'an ve şeriatıma tabi olun. Ve ekimus salate, namaz kılın, namaz. Ve la tekunu minel müşrikin. Müşriklerden olmayın. Namaz kılın, müşrikler gibi olmayın diyor. Bakın, bakın. Namaz kılın diyor Kur'an, müşrik gibi, müşrikler gibi olmayın diyor Allah'ımız. Namazsız, tevbesiz ölen bir insan cehennemliktir diyor Allah ve Peygamber buna bunu haber vermiştir. Allah ve Resulullah diyor ki bakın Resulullah ne diyor? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la sahum fil İslami limen la salate lehu. Diyor ki, diyor ki namazı olmayan bir insanın İslam'dan, dinden, imandan, Kur'an'dan, İslam'dan zerre kadar bir payı yoktur. Bir payı yoktur İslam'da. Bakın ne diyor, ne diyor, ne diyor? La sahum fil İslami limen la salate leh. İslam'dan zerre kadar bir payı yok. Namazı olmayanın zerre kadar bir payı yoktur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın Resulullah diğer bir hadis-i şerifinde ne diyor namaz kılmayanlar? Bakın ey insanlar, yazık olur size. Allah'ı seversin, Allah'a itaat edin, namaz kılın. Bakın Allah'ın Resulü ne diyor? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etani Cebrail ve Mikail aleyhisselam. Diyor bir gün Cebrail, Mikail aleyhisselam bana geldiler. Fekala dediler ki, bana dediler ki ya Muhammed innallaha yekreuke selam. Allah'ın selamı var ya Muhammed. Allah sana selam gönderdi. Yakulu dedi ki Allah dedi ki benim peygamberime söyleyin. Et-tarikus salatu min ummetike. Deyin ki ey Habib, ey Allah'ın peygamberi, senin namaz kılmayan ümmetin, senin namaz kılmayan o ümmetin la yecidu rihal cennet, cennetin kokusunu alamaz, cennete giremez, cehennem ateşinden cayır cayır yanacaklardır. Ve in kana amelu eksere min ameli ehlil ard. Namaz kılmıyor ama onun diğer sevapları dünyadaki insanların hepsinin sevabında fazla olsa dahi eğer namazı yoksa Allah onun ne imanı ne ibadeti kabul etmez. Allah Resulü diyor ki bakın onun ameli dünya, dünya kadar olsa o cennet kokusunu alamaz, cehennem ateşine yanacaktır. Durretul Vaiz'in kitabı açın bakın. Evet.
Ben namaz kılıyorum diyen insanlara sesleniyorum. Ben namaz kılıyorum diyorsun değil mi? Namaz niçin kıldığını, namazı niçin kıldığını bilmiyorlar. Allah diyor ki, Allah diyor ki dini bana has kılarak ibadet edin. Namaz kılın. Resmi, resmi ve Diyanetin emrindeki namazı kılmayın, kılmayın, kılmayın diyor Allah. Ve, ve Diyanetin emrindeki namazı kılmayın diyor Allah ve Peygamber. Resulullah bakın Diyanete bakın. Diyanete bağlı bütün camilerde yazılı bir tabela vardır. Okuyun. Aynen şöyle diyor. Vakit namazları, cuma ve bayram namazları kılınmasına il müftüsü müsaade etmiştir. Bu il müftüsünün müsaade ettiği bir namazı Allah ve Peygamber diyor bu namazı kılmayın. O resmi camilerde o zaman Resulullah diyor ki o zamanki o resmi camilerde tıklım tıklım namaz kılarlar. İçinde tek bir Müslüman yoktur diyor. Çünkü din Allah'ın dini değildir. Din Diyanetin ve Kemalizmin dinidir. Onun için onun yaptığı o ibadetler, o namazlar ondan kabul değildir. Bunu Allah diyor ve Peygamber diyor. Buna itiraz eden birisi varsa bak ben buradayım. Kur'an burada, Kur'an, Kur'an elimizde, Kur'an içimizdedir. Kur'an'a bakın görün bakın. Allah ne diyor? Allah Zümer suresi ayet bir ikide ne diyor? Bakın. Estağfirullah. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki fe'budullaha muhlisen lehu'd-din. Ey insanlar, şüphesiz bu biz Habibimize Muhammed'e bu kitabı, ümmete, insanlara bu kitabı hak olarak gönderdik. Hak olarak gönderdik. Dedik ki fe'budullah muhlisen lehu'd-din. Dini bana has edin, öyle ibadet kılın. Dini bana has ederek ibadet edin, namaz kılın. Biliniz ki ela ela lillahi dinul halis. Biliniz ki Allah'a halis olan bir dinin dışında kabul olmaz. Başka dinler kabul değildir. Allah diyor bir ayeti celilede diyor ki Allah'ın emrettiği için, Allah rızası için dini Allah'a has kılarak ibadet edin diyor. Böyle bir namaz sahibini fuhşiyatlardan, günahlardan alıkoyar. Kabul olan bir namaz sahibini günahlardan men eder. Evet, peki, peki bir namaz, namaz kılıyor ama istediği zaman kılıyor, istediği zaman kılmıyor. Tevbe etmeden ölürse, onun üzerinden namaz borcu varsa, bakın kıyamet gününde Allah bir vakit namazının cezası karşısına yetmiş yıl cehennemde yanacaktır. Bir vakit namazı özürsüz, keyfi olarak terk eden, namaz kılmayan, tevbe etmeyen ölürse bir vakit namazın cezası yetmiş yıl cehennemde yanacaktır. Bir gün akşama kadar namaz kılmıyorsa Yedi beşe çarp üç yüz elli sene namaz kılmayan bir günün cezası, bir gün beş vakit namazın cezası üç yüz elli yıl cehennemden yanacaktır. Bunu siz, siz hesabını yapın. İki günün yedi yüz yapar. Daha hesap edin. Bir sene kaç yıl cehennemden kalacaksınız? Onu hesaplayın, Allah'a dönün, tevbe edin. Allah öyle merhamet, öyle şefkat edicidir ki kim Allah'a giderse, dönerse, Ya Rabbi ben yaptım sen yapma. Ben günah işledim Ya Rabbi. Günah benden, af sende Ya Rabbi. Ben senin kulunum Ya Rabbi. Sende başka benim kimim var? Ben kime gideyim Ya Rabbi? Sana geldim, kapına geldim Ya Rabbi. Beni boş çevirme Ya Rabbi. Ben yanlış yaptım Ya Rabbi. Ben günah işledim Ya Rabbi. Günah bende, af sende, beni affet Allah'ım Ya Rabbi. Beni affet, beni affet diyen Allah söz vermiştir. Günahları dünya ağırlığında olsa Allah affeder, cennetine koyar ve o günahların yerine sevap yazar, onu cennetine koyar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.